Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Survivor'da Ogeday terminale indi arkadaşlar. Ailesine, evine sağ salim kavuştu. Ogeday'ımız bundan sonraki hayatında nice başarılar seninle olacağına inanıyorum ve seni çok seviyorum. Gönüller şampiyonu Ogeday. Arkadaşlar Survivor'da Ogeday ailesine kavuştu. Ailesine, evine sağ salim kavuştu. Ogeday'ımız bundan sonraki hayatında nice başarılar, seneler olacağını inanıyorum ve seni çok seviyorum. Gönüller şampiyonu Ogeday. Ailesine, evine sağ salim kavuştu. Ogeday'ımız bundan sonraki hayatında nice başarılar seninle olacağına inanıyorum ve seni çok seviyoruz. Gönüller şampiyonu Ogeday. Arkadaşlar Ogeday Survivor'dan elendi ve ailesine kavuştu arkadaşlar.